Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan günaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Rabbim herkese iyilikler, güzellikler, sağlık versin. Ben daha iyiyim. Dün kötüydüm. Çünkü size söyledikten sonra o gece sabahı sabah ettim. Ağrım hiçbir şekilde geçmedi. Hemen ertesi gün kalktım. Hatta ablam bana kızdı. Gece niye bizlere haber vermedin diye. Vermedim haber kimseye. Yaren de çok dedi. Yavrum illa gidelim anne acile diye. Ama baktım sabah da geçmiyor. Yatakta dönemiyorum. Ayakkabımı bile giyemedim. Yani o derece ağrım vardı. O yüzden beklemedim. Hemen gittim acilden doğru. Kanım alındı. Ondan sonra film çekildi. Kan hatta bir tüp yanlış alınmış. Yani eksik alınmış. İki kolumdan da kan alındı. Doktor geçmeyince ultrasonda bakmamız gerekiyor dedi. Ağrım şiddetli olunca bugüne ultrason verildi. Şimdi aç karnına idrara sıkışık bir şekilde 9.30'da ultrasona gideceğim. İnşallah ondan da hayırlı sonuç alırım. Yani ceyranda kaldım, üşüttüm gibi bir ağrı evet ama şimdi pankreas olabilir, safra kesesi olabilir. Birçoğunuz safra kesesi yazmışsınız. Neyse şükürler olsun. İnşallah dediğim gibi üşütmüşümdür. Dün arabayla gidememiştim. Bugün daha iyiyim. Arabayla gideceğim. Saat şu an 9'a 20 var. Tam 9.30'da randevum var. Dediğim gibi aç karnına ve idrara sıkışık gideceğim. En nefret ettiğim ultrason şeklidir ama yapacak bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Öyle işte arkadaşlar. Rabbim dert verip hiç kimseye derman aratmasın. Şu an hastanede olan, tedavi gören herkese de şifalar diliyorum. Dün amcama uğrayamadık. Bugün amcama da uğrayacağım. Amcamın durumu da hani çok çok iyi değil. Sonuç bekliyoruz. Belden sıvı alındı. O da Samsun'a gitmiş. Onun gelmesi de uzun sürecek. Serum falan takıyorlar. Yani konuşmasında engel var. İyi değil derken öyle ağrılı sızılı değil de birden konuşmasında böyle bir engel oldu. Unutkanlık başladı. Öyle dua çok ettiniz. Allah razı olsun. İnşallah güzel haberler alırız. Hani doktorlar çok güzel böyle haber vermiyor gibiler ama sonuç gelmeden bir şey de demek istemiyorlar net bir şekilde. Öyle amcamı da bugün göreceğim inşallah. O zaman ne yapalım? Hadi şimdi sizlerle beraber çıkalım. Çünkü 9'a doğru çıkayım ki 9.30'da tam orada olmam lazım. Hadi orada görüşürüz inşallah. Evet şöyle çekeyim. Her zamanki gibi erken geldim. 5 dakika arabada bekleyeyim. Su içmem gerekiyor. Güzel de park yeri buldum vallahi, ne yalan söyleyeyim. Buralarda park yeri sıkıntı oluyor arkadaşlar da. Şimdi ineyim, ablamı arayayım. 9'da buradayım. 9.30'da da randevum var inşallah. Hayırlısıyla bakalım. Şişem elimde. Şurada oturacağım. Ablama dedim senin oraya çıkmayayım. Onun da işi gücü oluyor çünkü. 9.30'a doğru inşallah aşağı ineceğiz de böyle nefes aldıkça batıyor gerçekten. Ama iyiyim, şükürler olsun. Hadi suya devam. Sabah sabah da hiç sevmem ama yapacak bir şey yok. Buraları ne güzel yapmışlar böyle. Allah buralara düşürmesin, eksik de etmesin kurban olduğum Allah. Evet şimdi şunlardan birinde oturayım. Suyumu içeyim. Bakın şurada oturacağım. Aslında buranın manzarası çok güzel de o taraflara gitmeyeyim. Burada da çok oturmayacağım böyle. Hafif ağrım var ya, iyice üşütmeyeyim. Üzerime bir mont daha alsaymışım. Ay güllerin güzelliğine bakın. Çekeyim size.
Ay pembiş pembiş. Burası güzel, yeri güzel. Ablam şurada zaten. Burada da varmış güller bakın. Tomurcuk en sevdiğim. Neyse suyum da bakın içtim bayağı. Şuraya oturayım hele. Ay hadi bakalım. Buralar ana baba günü olurdu da yağmurdan dolayı dün de böyleydi, tenhaydı. Ayakkabılarımı da bugün giydim biliyor musunuz? Şimdi ne yapacağım? Hemen şurada fırın var. Anneme kahvaltıya gideceğim. Yaren'i aradım da sen git anne dedi. Uyuyormuş. Anneme kahvaltıya gidip oradan pazara geçerim. Biraz daha iyiyim. Ağrı kesici içeceğim tabii ki. Öyle işte arkadaşlar. Hemen şurada simitçi var. Hatta annemi arasam uyuyor mu ki? Ekmekleri var mıdır? Ben şimdi arabaya geldim. Bir terledim inanamazsınız. Hemen anneme gideceğim. Kahvaltı yapmadan üstümü falan değiştireceğim. Artık yanımda yedek bir şeyler taşısam iyi olacak. Terle atıyorum sanırım. Ultrason çekildi arkadaşlar. Dün zaten kanla film çekilmişti, söylemiştim. Ciğer filmi falan. Ağrım hala var. Evet terlemem de var ama çok şükür 2 günkü gibi değilim yani. Ne yalan söyleyeyim, hamdolsun. 2 gün önce yani dün de dahil ayakkabı bile bağlayamıyordum. Neyse şimdi anneme gideyim, kahvaltıyı yapalım. Ablam hocaya sonuçlarımı gösterecek. Akşam da sizlerle paylaşırım inşallah.
Anneme geldim. Tam balkonu açıyordu. Çay suyunu koymuş. Şimdi çay demleyeceğim. Simitle açma aldım. Kahvaltılıklardan da çıkaralım. Hemen üstümü değiştirdim. Sırılsıklam olmuşum. Babam kahvaltı yaptı mı anne?
Yok yok, kalkacağım.
O zaman çok dolduruyorum. Ben çayı 3 kaşık koydum. Az mı koydum?
He?
Çayı 3 kaşık koydum. Az mı?
Yok canım, orada dünyanın çayı var ne?
Babam sırf dem atıyor ya, o yüzden.
Yok yok, o yeter.
Şöyle hafif kabartıyoruz. Evet. Annem de dün nohut yemeği yapmış da onu kaynatmış. Şöyle kapağını da alayım. Şimdi sofrayı kuralım. Bunları da yıkarım en son. Evet, kahvaltılıkları çıkardım. Açmayla simit almıştım. Domates, salata. Annem illa kuymak falan yapalım dedim. Hiçbir şeye gerek yok. Şöyle dünden sermesi de var. Bunu da ısıtırız olmazsa ama onlar var, ısıtmayız. Şimdi babamın tasını da koyalım. Benim babam tasla yiyor. Güzel kahvaltımızı yapalım. Bize afiyet olsun.
Ha, kalabalık olunca dört koyuyoruz.
Az mı oldu? Ya ben babam yedi zannettim. Hani babam yiyip de yatıyor ya.
Aha, elin yanmasın orada.
Yok yok, sıcak değil. Seninkine birazcık daha dem ekleyeyim.
Ben zaten açık içmeye başladım.
Ha öyle mi? Sen zaten eskisi gibi çay içmiyorsun.
Bir de şimdi şekerli içemiyorum, nefret ettim.
Zaten çok şekerli içiyorsun ya.
Ha, kendi kendine oldu o yeşil.
Birazcık dem ekleyeyim mi sana?
He?
Dem ekleyeyim mi? Yo, aslında çok açık olmamış anne.
Yok yok yok.
Hadi bize afiyet olsun.
İyi.
Babama tekrar sesleneyim mi? Babamı tekrar çağırayım mı?
Yok, kalktı.
Ha tamam. Şimdi arkadaşlar kahvaltı yaptık. Annem evi toparladı. Ben de birazcık yardım ettim. İyi sen kızım kek yapar mısın babana dedi. Ben de biraz daha iyiyim. Şöyle üzerinde de şey var. Annemin tarçınla fındığı vardı. Evet. Şimdi kekimiz klasik anne keki. Bunu fırına atayım. Ondan sonra da zaten bu pişsin. Yavaş yavaş giderim. Pazara gideceğim inşallah.
Oo, helvayla yiyorlar.
Ağrı. Evet. Tabii. Balkonda. Allah'ım şuna 40 bin kere maşallah her gördüğümde. Çok güzel olmuş. Annem şöyle yorganları çıkardı. Annem de burada.
Güneşleniyoruz.
Evet. Ay dökeceğim diye.
Sağ ol, teşekkür.
Sende ağrı kesici var mıydı?
Var.
Ha, ne var ki bakarım.
Sen o şeyden, o sana tesir etmiyor değil mi?
Pazara gitmeden. Ne?
Miloflon mudur nedir, sen onu hep içti mi?
Minoset mi?
He.
Bir tane içerim olmazsa.
Dur bakayım bir sana.
Şimdi otur, şimdi değil. Giderken alırım. Bir şey diyor musun? Seni çekiyorum. <laughs> Bayağı annemin camlarına falan hep yağmur gelmiş de.
Herkese selam, ne diyor? Çok fena oldu, çok.
İnşallah Allah kısmet ederse ben de düzeleyim. Daha storlar yıkanacak. Çok iş var anne.
Battaniyeleri yıkadım, yorganları yıkadım.
Nasıl kuruttun onları?
Hepsi bu işte, ha yorgan kaç gündür kurumuyor. O temiz, onu boşuna ne yıkayayım ben, bembeyaz.
Ay. Yok yok.
Bunu da yıkanmış çıkardım.
Hı hı.
Şimdi 3 tane böyle tekliğim var, 2 tane çiftliğim var. Bir tane yorgan lazım bana.
Ben de yıkayacağım. Şey mi? Çift.
Kimse gelirse çift kişilik.
Çift kişilik.
Tekliklerim var. Bunlar yeter, yeniler.
Öyle.
Hava da nasıl açtı, ne güzel hava.
Hep verdim iki tane yorganmış. Aşağıya iki yorgan şey verdim.
Görevliye mi? Fatma ablaya mı?
Fatma'ya verdim.
Bu kahve güzel değil mi?
Bu çok hoşuma gitti benim.
Hadi afiyet olsun.
Bu şeyde de var sana da.
Şokta mı? Ben şoktan aldım.
Şokta da var. Gördüm şimdi.
Ben kendimi de çekeyim böyle. Şimdi annemle kahve içiyoruz. Kek pişti de kalıptan çıkartırım.
Ha.
Ondan sonra yavaş yavaş pazara giderim.
Sen o kekin yarısını al da çocuğa götür.
Yok be, ne yarısı. O kek zaten yemiyor.
Ama he?
Ben şimdi pazara da gideceğim ya. Ben yaparım ona. O zaten kek yemiyor.
Ama yersin şimdi bazı.
Yarısını al diyor. Yok yok.
O kocaman ne yapacağım onu ben?
Ben yemek ne yaparım onu bilmiyorum.
Hem insan nohut pişirdim.
Senin var nohutun falan.
Nohut da fasulyem var, ama pilavım var. Ne yapacağım? Yoğurt da var.
Benim.
He, ben diyorum yarın bir şey yaparım ha.
Benim yok. Hala ağrım var ya. Pazardan böyle hiç şeyim olmasa benim domates, salata bayağı eksiğim var. Onlar hiç yok zaten. O yüzden gideceğim yani. Dumanı üstünde. Vallahi o kadar güzel görünüyor ki. Anneme göstereyim. Anne bak.
Ellerine sağlık, ne güzel olmuş.
Yapışmadı. <laughs> Çok güzel oldu. Şurada bir resim çekelim.
Ay azıcık kötü
Hayır hayır. Burada göstereyim. Vallahi pamuk gibi. Annem yazık illa yareni al diyor da. Almayacağım. Şimdi dediğim gibi pazara da gideceğim. Evet, bunu kapatayım. Ben yavaş yavaş gideyim arkadaşlar. Ben şimdi pazara geldim. Az önce yengemle karşılaştık. Şimdi hadi pazarı gezelim sizle. Ben buralardan bir yerden salatalık almıştım ama. Ay biber ne güzel. Biber kaça abla? Acı değil değil mi? Yarım alabilir miyim? Ben de girer girmez hemen. Nerenin? Bartın. Bartın'dan mı geldin? Var mıydı bir şey?
Var sen.
Ya evlerinize falan.
Tepelere bir şey olmadı da aşağılara.
Evet ya, benim görüştüğüm ablalar var da bayağı kötü olmuş. Allah beterinden korusun inşallah. Bu ne abla? Aa, bu ne oluyor? Kavruluyor mu? İlk defa gördüm. Böyle küçük küçük dolma biber alasım var. Epeydir hiç almadım. Dolma biber ne kadar? Kim bakıyor? Teyze sen mi bakıyorsun? 15. Seçtiriyor mu? Tamam. <laughs> Ben ince istiyorum, ince. Küçük. <laughs> Şöyle yarım alacağım da. İçim var ya, güzel doldurayım. Ya bugün doldurayım. Ay şu an dolduramıyorum ama ya. Şarjım da can çekişiyor. Ama bahçe tazecik. Şu güzel değil.
Şöyle 20 anne. Ha tepeli tepeli ol.
Aa, yapışmışlar. Ayırmayayım bunları. <laughs> Şöyle 7,5 TL salatalık seçeceğiz. İnşallah açabilirsek poşeti.
Gelmedi mi?
Böyleler ama güzel, su gibi. Poşeti açamıyorum ama.
Kendi bahçesinde
Evet değil mi? Bahçe olduğu belli abla.
Zonguldak'ta değilken en çok özlediğim pazarıydı valla.
Şükür.
Ay çok eciş bücüşmüş bu da ama.
Değil mi?
Siz de mi Bartın'dan geldiniz? He, oralarda var mıydı bir şey? Allah yardım etsin inşallah. Bir daha olmaz inşallah.
Gene anne bağ bahçe yapılır da can kaybı olmaz.
Evet. Tabii tabii. Aynen öyle.
Allah can kaybı vermez.
Aynen, onun telafisi yok. Diğerlerinin var da, değil mi?
Öyle.
Allah bir daha göstermesin. 10 liralık olsun bu ama ben koyamadım. Çok kalabalık, aşırı kalabalık. Çekim yapamıyorum. Gerçekten çok kalabalık. Fasulyeler 25 lira. Şöyle geçeyim de. Burada da 7 liraymış. 5 lira kabak. Yazın en güzel şey biberlerimiz. Şimdi bakın. Kirazlar ne kadar söyleyeyim size. 25. Güzel ama. Burada böyle bahçe domatesi 15'miş. Ama domates aldık. Evet gördüm. 10 patlıcan, 7,5 kabak, 5 salatalık, 15 biber. Haydi bakalım. Alacaklarımı aldım bakın. Şimdi semizotu da bulsaydım. Ay devrildi sandım. Yaprak var. Yaprak ne kadar? 40. Bizde 40'tan aşağı düşmez. 20 lira. En güzel yazın ne biliyor musunuz? Biber. Aa, pırasa da var. Yo, sarımsak o taze. Böyle çekeyim size hem de çıkayım artık. Fasulye almadım, yeni pişirdim. 25 lira.
Yarım kilo. 15.
Semizotu 15. Oo, kabağa bakın. Şunlar hep değişik otlar var bugün. Ben bilmiyorum onları. Domates fidesi konuşamadım. Lahana var ama delikli. Neyse. Haydi şuradan çıkalım. Nasıl kalabalık, şöyle de çekeyim bakın. Kan ter içinde kaldım. O kadar terledim ki anlatamam. Bir tane bizi Elif'le beraber takip eden bir hanımefendi var. Diyor ki seni ilk izlediğimde 55 yaşında, bir de böyle bayağı kilolu zannettim diyor. Ama görünce diyor bir baktım diyor. Zayıfsın diyor, daha küçüksün dedim. Ekran o kadar mı gösteriyor? Vallahi billahi onunla gülüştük bayağı bir. Evet. Şimdi gidelim hadi. Çok bir şey almadım. Böyle hasta hasta daha eve gidemedim. Yaren aradı, kuaföre gidecekmiş. İlla anne beni bekle dedi. Şimdi ben nereye geldim? Berrak Pastanesi'ne geldim de. Şarjım da can çekişiyor. Yaren'i bekliyorum. Evet, Yaren'i beklerken annemlerde kahvaltı yaptım. Az bir şey yemiştim. Şöyle gözleme söyledim. Kaşarlı patates de var yanında. İnşallah Yaren de gelecektir bakalım.
Bana afiyet olsun. Hiç telefonumun şarjının bittiğini bilmem arkadaşlar. Telefonumun şarjı bitti çünkü sabahtan evden çıktım. Ben 9'da evden çıktım. Anneme gittim. Orada bayağı bir durdum. Pazara gittim. Yaren'i bekledim. O yüzden telefonda dayanmadı malum. Arayanlar da vardı. Allah razı olsun. Neyse aldıklarımı şöyle uzaktan doğru göstereyim. Telefonum şarja takılı. Burada malum fişim yok benim. Yemekleri dün kızım yaptı. Bize böyle güzel kremalı makarna yapmıştı. Sarmamız falan da vardı bir gün önceden, fasulyemiz falan. Şimdi neler aldım? Şöyle kayısı aldım. Yarım kilo aldım. Güzeldi, tadına baktım. Kirazla kayısıya 40 TL verdim. Kiraz 25 TL'ydi. Bu da sanırım 30 TL'ydi. Yarım kilo aldım çünkü. Şöyle çok güzel pembe domates aldım. Bunun kilosu 10 TL'ydi. 2 kilo aldım. Biberi zaten gördünüz. Bizim biberlerimiz çok güzel oluyor. 20 TL'ydi. Yarım kilo aldım. 15 TL'ydi. Dolma biber aldım. Patlıcan dolapta var zannettim ama sonra dedim ki ben sanki yaptım onu. Yine 10 liralık aldım. 15 liraydı. 6 liraydı 1 kilo kuru soğan aldım. Salatalığı zaten gördünüz. Maydanoz 5 liraydı. Patates de 10 liraydı. 2 kilo aldım. Gelirken şöyle tavuk pirzola aldım. Epeydir yapmadım. Yaren seviyor. Bir tane de ayran aldım. Normalde biber dolduracaktım. İç hazırdı ama iyi ki tavuk almışım. Az önce tam telefonu şarja taktım. Yaren aradı. Anne dedi tavuk dürüm mü yapsak falan. Dedim kızım pirzola yapacağım. Tamam anne dedi. Yanına da patates yaparız dedi fırında. Tamam dedim. Aldıklarım böyle arkadaşlar. Şimdi bunları yerleştireyim. Fasulye falan almadım. Semizotu da almadım. Bunları yeni pişirince üst üste yenmiyor. Güzel yerleştireyim. Ondan sonra da hemen tavukları yıkayayım. Derilerini güzel şöyle alayım. Öyle derili sevmiyoruz biz. Tavada güzel kızartacağım. Yanına bilmiyorum. Gerçi Yaren patates istedi. Aynen. Pilav falan yapmama gerek yok. Patates de yaparız. Salata da yaparız. Karpuz da var. Allah bereket versin. Rabbim herkese alım gücü versin. Şimdi bunları yerleştireyim. Birazcık dinleneyim. Ondan sonra tekrar mutfağa girerim bakalım. Ha, bu arada Yaren kuaföre kendi gitti. Artık ben hani bayağı bir terledim, yoruldum. Dedim ben eve gideyim. Yaren de boşa beklemiş oldum ama bana şarj cihazını, anahtarı falan getirdi. İyi oldu. Evet öyle arkadaşlar. Evet şimdi kızım geldi. Şöyle 4 tane aldım pirzola. Çünkü ben bir tane anca yiyorum. Bunu şimdi güzel pişireceğim. Baharatlarını ekleyeceğim. Yaren salçalı isterse salçalı yapacağım. Şuraya da böyle 3 tane patatesi kestim. Kırmızı biber, toz biber, kekik, dağ kekiği özellikle kırdım. Sıvı yağını da koydum. Ben şimdi gözleme falan yediğim için çok acıkmadım ister istemez. Tuz da ekledim, sıvı yağını ekledim. Şimdi bunu fırına atıyorum bakalım. İki kişi olunca böyle yemekleri de az yapmak gerekiyor. Artık ayarlamaya alıştım çok şükür. Evet arkadaşlar, yemekler pişerken sizlerle kısacık böyle sohbet edeyim istedim. Doktor ne dedi hiç onlara değinemedim bugün, fırsatım olmadı. Gerçekten anneme gittim, pazara gittim ama sanmayın ki böyle ağrım geçti. Ama çok şükür tabii ki 2 gün öncesi gibi değilim. O gece sabahı sabah ettim. Sonunda da hastanelik oldum, dayanamadım. Ablamı aradım. Apar topar gittim bugün size anlattığım gibi.
Kanım zaten iyi çıkmıştı. Bütün karaciğer enzimlerim her şeye bakılmıştı. Hani iltihabik bir şey olsaydı zaten orada çıkarmış. Daha sonra benden akciğer filmi ve karın filmi istenmişti. Onlar da temiz çıktı. Ultrasonda da işte bugün hoca sıkışık gitmiştim. Bakarken ilk böbreklere baktı. Sol böbrekte böyle çok oyalandı. Daha sonra ne şikayetiniz vardı dedi. Dedim sağ kaburgamın altı çok şiddetli ağrıyor. Zaten dün böyle bastırınca doktor bağırmıştım. Yani bayağı bir ağrım vardı. Ondan sonra daha önce kaburganız kırıldı mı deyince ben bir afalladım. Dedim hayır, öyle bir şey yaşamadım. Sonra karşı tarafa bakınca kaburganızın yapısı böyleymiş dedi. Şaşırdı da ben bilmiyorum, hiç öyle bir şey yaşamamıştım şimdiye kadar. Neyse, safra kesemde çamurlaşma yok, iltihap yok, taş yok, pankreasım iyi. En korktuğum pankreastı arkadaşlar. Çünkü pankreas gerçekten benim rahmetli anneannem pankreas kanserinden vefat etti. Evlerden ırak, Allah'ım kimsenin başına vermesin tabii ki de. Hepsi iyi çıktı. Sadece dedi ki sol böbrekte bir şey var dedi. Daha önce hiç dedi tomografi çektirdiniz mi? Valla ben Sinop'ta seneler önce çektirmiştim ama üzerinden bir 10-15 sene geçmiştir. Onu sakın dedi ihmal etmeyin. Bir böbrek doktoruna gidin, tomografi isteyin dedi. Aha dedim, nereye gittik, ne şikayet çıktı. Neyse ben yumurtalıklara falan da bakar zannettim ama yumurtalıklara falan bakmadı. Genelde karından baktıkları zaman bakıyorlardı. En yakın zamanda kadın doğuma da gideceğim. Yani onu çok erteledim gerçekten. Evet öyle işte arkadaşlar, hepsine bakıldı. Allah'ıma şükürler olsun. Dediğim gibi böbreğimde sadece bir sıkıntı var ama ne olduğunu anlayamadık. Ablam tekrardan ben geldikten sonra hocaya gösterdi. Hoca da aynılarını söylemiş. Herhangi bir şey yok. Ceyranda kaldım büyük bir ihtimalle. Çünkü dediğim gibi ağrım hala devam ediyor. Çok dua etmişsiniz. Allah bin kere razı olsun her birinizden. Öyle bakalım, haftaya da bir böbrek için gideceğim arkadaşlar ama ben çok su içmiyorum. İnşallah ondan kaynaklı bir sıkıntım yoktur. Öyle işte pazara da gittim. Sizler yazmışsınız kendini çok yoruyorsun, kendini yorma. Vallahi yorulmadan da olmuyor ki. Yani bugün diyordum ki hastaneye giderim, eve gelirim, yatarım ama olmuyor işte. Olmuyor yani. Anneme gittim. Babamla annemi görmemiştim. Oturduk kahvaltı yaptık. Annem yazık babana kek yapabilir misin? İyi misin dedi. İyiyim dedim. Anneme hemen babama kek yaptım. O keki de o an istemedi canım ama demin bir kek istedi canım, anlatamam sizlere. Güzel de oldu babamın şansı. Öyle işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi mayıştım çünkü 2 gündür böyle uyku uyumuyorum ağrıdan. Ama yine de şükürler olsun, Rabbim böyle gelip geçici dertler versin. Şimdi tavuğa bakayım, patatesi de bakayım, kızımla karnımızı doyuralım. Ondan sonra da tekrar sizlerle buluşuruz inşallah. Evet, yemeğimiz hazır arkadaşlar. Söylediğim gibi kendime bir tane koydum. Hatta bana bu bile büyük. Bir tane var. Onu da Yaren yer. Şöyle patateslerimiz gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. İnanın şu an hiç yiyesim yok ama Yaren'e eşlik edeceğim. Karpuz kestim. Karpuzumun da sonuymuş. Keşke alsaydım. Şöyle domates, soğan, tabii ki salatalık, ayran, turşu, daha ne olsun. Rabbim herkesin sofralarına bin bir bereket versin. Kurban olduğum Allah bizden çok versin olmayanlara. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra da buraları toparlarım. Kapanışta buluşuruz Allah izin verirse. Bize afiyet olsun.
Gözyaşına bakmam, bir dakika bile katlanmam. Sevene zulmedeni ezer geçerim. Durmam pılımı pırtımı. Evet, kendime şöyle kahve yaptım, bir taraftan çay suyu koydum. Kahvemi içeyim, çayı da demleyeyim. Kapanışta buluşuruz inşallah. Kahveyi içtim. Bir sürü çay içtim ama yine de uykum geldi. Sanırım 2 gündür böyle uykusuzdum. Bugün de yoruldum. Hastanede insanı yoruyor çünkü. Artık rahat bir şekilde Allah kısmet ederse yatacağım. Ağrı kesicimi içtim. Şu an için ağrım da yok. İnşallah da olmaz. Öyle arkadaşlar, burada kapanışımı yapayım. Ondan sonra da ben uyumaya, dinlenmeye geçeyim. İnşallah her zamanki gibi severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Bu arada balkon şu an o kadar serin ki bu sene herhalde balkonlarda falan oturulmayacak ya da Temmuz sonunda falan oturulacak. Bugün pazarda da gördünüz zaten, Bartın'dan gelenler vardı. Pazarcı ablalar işte, bir beyefendi falan. Çaycuma'dan gelenler vardı. Bayağı yani kötü oldu oralarda. Allah yardım etsin. Kurban olduğum Allah bir daha yaşatmasın. Tekrardan geçmiş olsun diyorum sel olan bütün illerimize, ilçelerimize. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah kısmet ederse yarın inşallah tekrar buluşuruz. Hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.